O ne müthiş hadisedir ki, yani Hazreti Ebu Bekir'e mesele intikal ettiği zaman da 11 tane bugünkü PKK hadisesi gibi hadise var. Allah'ın izni inayetiyle işte o kadroyla onların hakkından geliyor. Üçü insanlığın iftihar tablosu hayattayken meydana geliyor. 8'i ondan sonra irtidat hadiseleri. Tam dine karşı hadiseler, dinin hiçbir şeyini kabul etmeyen hadiseler, yalancı peygamberler, düzme insanlar Allah'ın izniyle. Bunun yanında Persler gibi koskocaman o gün dünyanın süper gücü, Romalılar gibi o gün dünyanın süper gücü, Allah'ın izni inayetiyle onları da izaya getiriyorlar. Allah'ın izni inayetiyle o vifak ve ittifak sayesinde, zira vifak ve ittifak, tekrar edelim, tevfik-i ilahinin en büyük vesilesidir, unutmamak lazım. O ondan da çok korkuyordu yani o ihtilaftan da. Bir yerde iki insan kavga edince hemen ben aranızdayken falan diyordu ya, ben aranızdayken diyordu. Bütün bu küçük şeyler onda sürekli hep ürperti hasıl ediyordu. Keşke aynı ürpertiyi hepimiz duysak, keşke o ürpertiye göre hareket etsek, keşke çatlamalara meydan vermesek, sıva dökülmelerine meydan vermesek, çözülmelere meydan vermesek, hep vifak ve ittifak yolunda olsak, birbirimize hoşgörüyle baksak, hiç kimseyi hor görmesek, hiç kimseye hor bakma, incitme, gönül çıkma, sen nefsine yan çıkma, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Güzel eyleyecekse şayet onu ona bağlamış. Hiç kimseyi hor görmemeye, nefsine yan çıkmamaya ve kimsenin canını yakmamaya bağlamışsa bence onun peşinde olmak lazım. İlle de ben, benim dediğim, benim düşüncem, benim mülahazam, benim tayfam, benim takımım dediğiniz zaman hiç farkına varmadan bugün belli bir zümreyi karşınıza almış olursunuz. Siz bu huylarınızla hareket ettiğiniz takdirde yarın karşınıza almayacağınız kimse kalmaz. Bugün birilerine diş gösteriyor, bir yönüyle o huyunuzla ortaya çıkıyorsanız, o sizin tabiatınız ise yarın başkaları çok korksun. Onlara da diş gösterecek, onları da ısıracak, onlara da salya atacaksınız demektir. Hafizanallah. Onun için mülayemet, mülayemet, mülayemet. Kavli leyyin, hali leyyin, hissi leyyin, kalbi leyyin.
Firavun'a giden Seyyidina Hazreti Musa ve Harun'a فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ اَوْ يَخْشَى buyuruyor. Allah Resulü kara bulutlardan, bulutların toplanmasından, rüzgarın sert esmesine karşı dahi mübarek çehresine yansıyacak ölçüde endişelenir ve duaya dururdu diyorsunuz. Çok doğru. Cenab-ı Hakk'a yalvarırdı. Efendim ona sadece dua yönüyle bakacak olursanız demişti bir yerde, zannedersiniz ki bütün işi gücü sadece dua yani. O dua yönüyle onu o mücedditler, o büyük veliler, bir de çağımızda Hazreti Pir tam temsil etmiş. Ben defaatla o Nur abidesi Sungur abiden dinlemiştim. Mecmuatül Ahzab'ı 3 ciltlik malum, Kur'an kadar 6 yapar, 15 günde bir hatmediyordu. Sadece çok ileri yaşlarda yine abiden dinledim ben onu. Makamı cennet olsun. Sevdiği insanla, üstadıyla orada Firdevs'te serfiraz olsun inşallah. Diyor bana dedi ki kardeşim dedi, şimdi o vazife benden alındı dedi yani. Artık 15 günde bir değil. Demek ki yaşlılık, başka şey, misyonu adına başka yapacağı şeyler var. Bilmiyorum, ruhunun ufkuna yürümeden ne kadar evvel bunu dedi bilemiyorum. Belki o zaman dediği şeylerdeki işte o derinlemesine deme faslı başlamıştı ki her tesbih tanesine dokundukça böyle bütün kainat zerratı adedince Subhanallah dediğini vicdanın enginliğinde duyuyor. İnsanlığın iftihar tablosunu adım adım takip edenlerden bu çağda şansınıza düşmüş bir şey.